Bazen işleme girerken o kadar kararsız kalıyorum ki bu büyük ihtimalle sana da oluyordur. Örneğin diyelim ki bir fiyat üst time frame'de yükseliş piyasasında ama benim işlem yapacağım time frame alt time frame. Oraya indiğim zaman belli bir direnç noktasında o kadar fazla satış geliyor ki acaba ben o noktada alım mı yapsam, satım mı yapsam? Bir türlü karar veremiyorum. Böyle durumlarda ne yapıyorum biliyor musun? Yazı tura atıyorum.
Before the war, when I had an important decision to make, I used to flip a coin. Perhaps that is what I will do again.
Buridan'ın da eşek hikayesini büyük ihtimalle duymuşsundur. Hani bir yere gidecek, eşeğini ne yapıyor? Yalnız bırakacak ama ölmesini istemiyor. Eşeği tam ortada bırakıyor. Soluna saman balyasını koyuyor. Sağına da suyu koyuyor. Eşek bir onu yesin bir onu yesin ve ben dönene kadar en azından ölmesin diye düşünüyor. üç beş gün sonra döndüğünde bir bakıyor eşek ölmüş. Eşek neden ölmüş biliyor musun? Kararsızlıktan. Acaba sağ tarafa gidip su mu içsem, sol tarafa gidip E, saman balyasını mı yesem? Bu kararsızlık bize gün içinde de çok fazla geliyor. Örneğin diyelim ki bir dışarı çıkacağız. Dışarı çıksam mı çıkmasam mı? Yağmur yağıyor. Yürüsem mi yürümesem mi? Arabaya binsem binmesem mi? Siyah elbiseyi mi giysem kırmızıyı mı giysem? Bazen saatlerimiz geçiyor bunları karar vermekte. İşte bu noktalarda aslına bakarsan hızlı karar verip de bu işin bize getirisini ve götürüsünü yani risk yönetimini çok iyi hesap edersek sonucunda mağdur olmayız. Amazon'un sahibi Jeff Bezos gibi ne diyor? Diyor ki biz diyor on tane yüz tane yatırım yaparız. Bunların iki tanesi üç tanesi tutsa bizim için yeterli. Çünkü diğer kayıpları o tutan iki üç tane telafi ediyor ve daha fazla kâra geçiyor. Tıpkı bir trader da böyle düşünmek zorunda. Aslına bakarsan mükemmel bir giriş yerini bulmaktan ziyade kendi sistemine bağlı olarak bir şekilde işleme dahil olup onu çok iyi yönetebilmesi gerekiyor. Şimdi ben sana risk yönetimini en iyi tarif edebileceğim şekilde yazı tura atarak pozisyonlara girip çıkacağız. Bir bakalım riskimizi yönettikten sonra en azından bana kalırsa zarar etmeyeceğimizi ben çok iyi biliyorum. Gelin biz bunu deney gibi bir deneyelim. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmiyorsan mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü hafta içi çok güzel grafikler paylaşıyorum. Seni de Instagram'a Instagram'a beklerim. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi hiçbir bilgimiz yok ve altında ben şöyle alıyorum, herhangi bir yerden direkt vurdum, kestim, oradan sonra fiyatın bana sadece bir yazı turayla risk yönetimiyle bakalım neler başarabileceğiz veya başaramayacağız veya ne kadar kaybımız olacak. Şimdi ilk başta pozisyona hem uzun hem kısa olarak gireceğimiz için bir alış bir de satış pozisyonu yapacağız ve bir de stop mesafesi kullanacağız. A T R'ye bakıyorum en azından en basit yöntemle stop mesafesi kullanabilmem için. Ortalama altın son zamanlarda otuz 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 beş dolar gibi oynuyor. Biz bunun ortasını yirmi beş dolar gibi bir stop mesafesi ayarlayalım kendimize. Şöyle geliyorum bak şimdi şöyle.
Neredeyse yirmi beş dolar gibi. Bir de kısaya geçeceğiz. Onu da yirmi beş dolar gibi ayarlıyorum. O da böyle yirmi beş dolar gibi ayarladık. Şimdi son pozisyonumuza geliyorum. Yazı tur atmaya başlıyorum ve bir de risk ödül oranımı ben, çünkü hiçbir şey bilmediğim için şunu da kaldırıyorum. Hiçbir şey bilmediğim için bire iki değil de en azından bana bire dört vermesini istiyorum. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum. Risk ödül oranımı da yüksek tutmam lazım. Çünkü çok fazla stop olabilirim. Çünkü ne price action yapıyoruz, yani ne mum çubuğu kullanıyorum, ne trende bakıyorum, ne destek direnç yapıyorum. Yani hiçbir bilgim yok. Onun için risk ödül oranım daha büyük olması lazım benim. Geliyorum şimdi buradan ilk yazı turamı atıyorum pozisyona girmek için. Yazı gelirse kısaya geçelim. Tura gelirse böyle uzuna geçelim. Şimdi tura geldiği için buradan uzun pozisyon alacağım ve risk ödül oranım da burada görüldüğü gibi. Bakalım piyasayı oynatalım, bakalım ne duruma geleceğiz. Şu mum çubuğundan sonra stop olduk. Ben de her pozisyonumu, yani riskim benim burada sermayemin yüzde ikisi. Yani şu anda yüzde iki kaybettim ve bire kaç tutuyorum? dört tutuyorum. Kazandım mı da ne bekleyeceğim sermayemden, yani piyasadan bana vermesini? dört katı yüzde sekiz. Risk ödül oranı videolarımı mutlaka seyret. Hepsi birbirine oturacaktır. Şimdi şu mumdan sonra ne yapalım? Stop olduktan sonra tekrar bir yazı tur atalım bakalım. Kısa geldi, yani yazı geldi. Kısaya geçeceğiz. Şurada stop oldum, orada kısaya geçeceğim. Şimdi burada kısaya geçiyorum şöyle. Bakalım, devam edelim piyasaya. Bayağı iyi gidiyoruz gibi oldu. Tekrar yukarı döndü. Trend aşağı yönlü olduğu için zaten burada kar elde ettik. yüzde iki, bakın burada yüzde dört katına pozisyon tutuyorum ve yazı tura atıyordum. Ne oldu? Artı yüzde dört katı iki kere dört yani sekiz. yüz, artı yüzde sekiz bu pozisyondan kar elde ettim. Tekrar yazı tura atıyorum. Ne kadar bilgisizim. Onun için on, o denli e, risk ödül oranımı yüksek tutuyorum. Tabii daha bilgili bir trader, hani tabii ki böyle işlemlere girmeyin. Girmemen gerekiyor. Yani hani analiz yapman lazım, trendi görmen lazım, mum çubukları kullanman gerekiyor. Ben sadece riskimizi, bir de onun yanına işte bu risk yönetimini koyarsan kim bilir neler başaracaksın, tamam mı? Kendi sisteminin üzerine. Ha, benim bir sistemim yok diyorsan da mutlaka eğitimlerime beklerim. Yazı tura iki, e, yazı geldi. Gene kısaya geçeceğim ben burada. Hala kısaya bak, kısa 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 geçiyorum burada. Üçüncü pozisyonum. Devam ediyorum bakalım piyasa ne yönde devam edecek. Bakın burada break even dediğimiz hani tapi çıkmayı da e, kullanmıyorum. Sadece stop oldum bu mum çubuğunda. Geliyorum, ne kaybettik burada? Eksi yüzde iki. Tekrar bir yazı turamızı atalım bakalım. Nasıl bir pozisyon alalım bir görelim. Tura geldi, uzuna geçeceğiz. Şöyle yapalım. Şu son kapanış mum çubuğumdan sonra da uzuna geçeceğim. Bakalım ne olacak ve stop ya olduk galiba zaten. Şöyle bakalım. Evet, şu mumda stop olduk. Şu mumda stop olduk. Tamam mı? Geliyorum eksi iki yüzde.
iki. Tekrar geliyorum. O mumdan sonra ben hangi pozisyon alacağım bilmiyorum. Çünkü piyasayla hiçbir bilgim yok. Uzun pozisyon alacağız. Nerede? Gene uzun. Şu mumun kapanışından sonraydı. Hadi diyelim bundan sonraydı. Gene stop olduk. Eksi bir yüzde iki daha. Tamam mı? Tekrar geliyorum. Bir daha atalım bakalım. Yazı kısaya geçeceğiz. Bunu alıyorum. Tam bu mum çubuğundan sonra bir kısa yapacağız böyle. Yani piyasayı short diyeceğiz. Gene stop olduk. Bakalım sıkıntı değil. yüzde iki. Tekrar geliyorum. Bir daha atıyorum. Yedinci atışım bu. Ve tekrar kısaya geçiyorum. Nerede stop oldum? Şu mumdan tekrar kısaya geçiyorum şöyle. Tekrar bakıyorum piyasaya. Ne kadar garip değil mi? <laughs> Ha bak, kar elde ettik. Ne oldu? dört katıydı. Artı yüzde sekiz elde. Kaçıncıyı atıyorum? yedi olmuş. Devam edelim. üç tane kaldı. Uzuna geçeceğiz. Nerede? Burada kâra geçtik. Buradan sonra da şöyle uzun yapalım kapanış fiyatından. Devam edelim bakalım. Hızlı basmak istemiyorum. Stopu göreyim. Tamam, stopu gördüm. Eksi yüzde iki stop ettik. Son pozisyonumu da atıyorum. Bakalım burada ne yapacağız? Uzun. Gene uzun geldi. Şu mumdan sonra bir uzun daha yapacağız şöyle. Kapanışından sonra, tamam mı? Bakalım bir stop daha ettik ve herhalde on pozisyonumuzu böyle kapattık. bir, iki, bir dakika ya sıradan belli olur zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmuş. Evet, son bir pozisyonumuz daha kalmış. Ona da bakalım ki. Bunda da uzuna geçeceğiz. Gene geldim. Şu kapanış fiyatından uzundayım. Bakalım trend de aşağı yönlü. Trende karşı pozisyon aldığımız için genellikle stop olduk. Eksi iki. Şimdi bir hesap edelim. Kaç tane? sekiz, on tane pozisyonun iki tanesini kazanmışım. yüzde on altı yapmışız burada değil mi? sekiz ve bir, bir sekiz. Öbürlerine bakalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Hiçbir şey bilmeden bile eksi. Ben piyasada şu anda sadece işlem maliyetleri çıkmıştır bana. Yani piyasa, yani sadece aracı kurma çalıştığım işlem maliyetlerinden birazcık zararım vardır. Ama hiçbir şey bilmesem bile mükemmel bir risk kontrolüyle ne olmuş oldu? Piyasa benim elimden parayı hiçbir şekilde alamıyor. Bakın şimdi tapi çıktık yani. Bu kadar işlemden sonra yüzde on altı, yüzde on altı. Sen burada trende bakıp hareketli ortalamalar kullanıp işte risk ödül oranını ayarlayıp mum çubuklarını kullanıp kendi sistemine price action bir sistemin vardır gibi gibi onu kullanıp böyle trendle beraber işlemlere girseydin buradan aşağı yönlü bu şekilde devamlı. Çünkü trend aşağı yönlü.
Ben eminim çok çok yani böyle bir risk yönetimini çok güzel paralar kazanacağını ben düşünüyorum. Unutma yani sadece bir e, elinde bir sistem varsa vardır veya yoksa dediğim gibi mutlaka beklerim eğitimlerimi. Profesyonel düşünüyorsan bu işi. Elinde bir sistem vardır ve ortalamada kazançlı bir sistemdir. Tabii stop da olacak bu şekilde. Böyle bir risk yönetimini birleştirdiğin zaman senin karşında piyasada kimse duramaması gerekiyor. Umarım beğenmişsindir bu risk yönetimi videomu. Dediğim gibi bakın hala söylüyorum, siz bu şekilde işlemlere tabii ki girmeyin. Benim diğer videolarımı seyret. Ondan sonra e, bir sürü sistem strateji paylaştığım videolarım vesaire var. Onları da bir araya getir. Trendi gör vesaire. Piyasa, bırak piyasa düşünsün. Sen düşünme. Tamam. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Hafta içi de Instagram tarafındayız. Allah'a ısmarladık. Bay bay.